Değerli basın mensupları, bizler Ankara İl Gençlik Kolları, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Malatya İl Gençlik Kolları ve Gençlik Kolları Genel Başkanımız Sayın İrfan İnanç Yıldız'la beraber bugün üç ayrı televizyonun önünde eylem yaptık. Biraz önce N T V ve C N N Türk'ün önündeydik. Şimdi de Habertürk televizyonunun önündeyiz. Bizler bugün liderlere eşit zaman ayrılmadığı için siyasi partiler kendilerini halka anlatırken eşit fırsat yaratılmadığı için bir nevi iktidarın sopası olarak demokrasiye müdahale edildiği için bugün buraya bu televizyonların önüne siyah çelenk koymaya geldik. Ama bir taraftan Cumhuriyet Halk Partili gençler olarak bizlere yakışır şekilde yarın yedi Haziran'dan sonraki kuracağımız halkın iktidarında onların, onlara, basına, basın mensuplarına, televizyon sahiplerine özgür olma sözü vermeye geldik. Değerli basın mensupları, bizler biliyoruz ki toplumun her yerinde, öğrencisinden öğretmenine, doktoruna, basınına, her yerde iktidar tarafından uygulanan bir faşizm var. Bugün bu televizyonların önünde iktidarın faşizmine meydan okumaya geldik.